Peki durumu nasıl?
Kritik.
Hay Allah. İnşallah iyi olur.
İyileşecek. Dua ediyoruz hepimiz.
Amin.
Düzelse bile uzun süre çalışamaz. Küçük çocukları var. Karısı perişan. Uzun süre zorluk yaşayacaklar.
Abla.
E ne bu Nazire? Hani sofrayı kuracaktın?
Aman akıl mı kaldı bende?
Getir Nazire abla, ben içerim. Yemekten önce iyi olur. Yemeği de sonra yeriz.
Aa, affedersiniz Eylül Hanım.
Önemli değil Nazire Hanım.
E ne yaptın Nazire?
İstemeden oldu be abla. Özür dilerim.
Tamam tamam. Toparlarız şimdi.
Eylül, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. İzninizle.
Nazire, sen de çorbanın altını yak hadi.
Hı?
Çorbanın diyorum altını yak.
Ha, tamam.
Ne oldu hayatım?
Çantamdan düştü. Sen de ne arıyor merak ettim.
Kolyeyi çaldığımı düşünmüyorsun herhalde.
Hayır. Ama nereden bulduğunu merak ediyorum.
Seni kırmamak için söylemeyecektim.
Eylül.
Tamam. Bizim düğün için bir şeyler bakıyordum. Tek taş falan. O ara gördüm.
Kuyumcuda.
Evet. Feride'ye verdiğin zamandan biliyorum bu kolyeyi. Sordum soruşturdum. Gelip satmış. Yüklü miktarda da para almış. İşte bu yüzden sen kırılma diye söylememiştim. Sen değer verip babaannenin hatırasını veriyorsun. O da sana bu kadar değer veriyor işte.
Özür dilerim. Ben iyice paranoyak oldum. Çok özür dilerim.
Önemli değil.
Kolyeyi çantama sen koydun değil mi?
Ne kolyesi Eylül Hanım?
Bilmiyormuş gibi konuşma. Odamda fareler gibi dolanıyordun. Sebebi belli oldu. Feride mi yolladı o kolyeyi?
Hiç anlamıyorum. Ne kolyesi Eylül Hanım?
Önce çekmeceme koydun, sonra da çantama. Bana bak, ben salak değilim. Aklını başına al. Pis oyunlarınızı da gidin başka yerde oynayın. Feride bitti, seni de bitiririm. Ona göre.